Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere son olarak bu yeleğimin modelini göstereceğim hanımlar. Şu ufak çiçek modellerini göstereceğim. Daha önce yeleğimi yapmıştım. Bunun videolarını da önceki videolarda izleyebilirsiniz. Şöyle değişik, hoş bir modeldi. Şimdiki videomda şu çiçekleri göstereceğim. Yalnız yukarıdan aşağı ördüğüm için çiçekler aşağıya bakıyor. Şimdi ben aşağıdan doğru başlayacağım için bu çiçekler yukarıya bakacak. Bu modeli yeleklerde, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Kırlent şapka yapabilirsiniz. İstediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim, bakın hanımlar. Bu çiçekler aralara 3 ilmek, çiçek için bu aradaki mesafe içinde 11 ilmek bırakıyoruz. Şimdi beraber modelimizi kuralım. Ben iki tane çiçek üzerinden modeli göstereceğim. Şimdi ilk olarak ben bir sıra haroşa yaptım hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeklerimi örüyorum. İpimi diğer tarafa alıyorum. Bakın kenara ben 5 tane ilmek koydum. İpimi diğer tarafa aldım. 1, 2, 3 tane düz ilmek ördüm. Şu ekranı biraz yakınlaştırayım. 3 tane düz ilmek ördüm. İpimi bu tarafa aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane ters ilmek ördüm. İpimi diğer tarafa alıyorum. 1, 2, 3 tane düz ilmek ördüm. İkinci çiçeğimiz için tekrar kenardaki ters ilmeklerimi örüyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum. Bu modelimiz biraz ipi fazla yiyor hanımlar. Ona göre ipinizi ayarlarsınız.
Şimdi örgümün ön tarafındayım hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenardaki ters ilmeklerimi örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Bakın burada bir tane ters ilmeğim var. Ters ilmeğimi bırakıyorum. İkinci ilmeğim düz ilmeğim. İkinci ilmeğimi şişime alıyorum. İlmeklerimi şişten çıkardım. Şimdi bakın sol şişime ters ilmeğimi önce aldım. Sonra düz ilmeğimi aldım ve örüyorum. Düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Yani burada ilmeklerin yerini değiştirdim. Ortada bir tane düz ilmeğim var. Düz olarak örüyorum. Tekrar hanımlar. Şimdi burada ise arka taraftan ters ilmeği alıyorum. Bakın ilmeklerimi şişten çıkardım. Düz ilmeğimi ön taraftan alıyorum. Şöyle şişime taktım. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Aradaki ters ilmeklerimi örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım hanımlar. Tekrar bakın burada düzden önce bir tane ters ilmeğim var. Ön taraftan düz ilmeğimi alıyorum. İlmeklerimi şişten çıkardım. Önce ters ilmeğimi şişime taktım. Sonra düz ilmeğimi şişime taktım. Düz ilmeğimi ördüm. Ters ilmeğimi ördüm. Tekrar burada düz ilmeğim var. Düz olarak örüyorum. Burada bir tane düz ilmeğim var. Yanındaki ters ilmekle yerlerini değiştireceğim. Arka taraftan şişime takıyorum. Bakın ikinci ilmeğimi, ters ilmeğimi şişime taktım. İlmeklerimi çıkardım. Düz ilmeğimi önce şişime alıyorum. Sonra ters ilmeğimi. Ters ilmeğimi ördüm. Düz ilmeğimi ördüm. Şimdi kenar ilmeklerimi örüyorum. Şimdi hanımlar şöyle tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Bakın burada ters ilmeğim var. Düz ilmeğim var. Ters ilmeğim, düz ilmeğim, tekrar ters ilmeğim. Aradaki düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Tekrar tersleri ters olarak örüyorum. Düzleri düz olarak örüyorum hanımlar. Kenar ilmeklerimi örüyorum ve sırayı tamamladım. Şimdi örgümün ön tarafındayım. Şöyle bakın hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Kenardaki ilmeklerimi örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Tekrar burada bir tane ters ilmeğim var. Düzden önce bir tane ters ilmeğim var. Şimdi hanımlar düz ilmeğimi alıyorum. İlmeklerimi çıkartıyorum. Ters ilmeği önce şişime taktım. Sonra düz ilmeğimi şişime takıyorum. Ve önce düz ilmeğimi ördüm. Sonra ters ilmeğimi ördüm. Buradaki ters ilmeğimi de örüyorum. İpimi diğer tarafa alıyorum. Şimdi bu arada iki tane ters ilmeğim var. Ortadaki düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar ters ilmeğimi ördüm. Burada düz ilmeğimi ve yanındaki ters ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Bakın arka taraftan ters ilmeğimi şişime aldım. İlmeklerimi şişimden çıkardım. Önce düz ilmeği aldım. Sonra ters ilmeği şişime taktım. Ters ilmeğimi örüyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Bakın şöyle. Tekrar aradaki ters ilmeklerimi örüyorum. Evet, tekrar bakın burada düz ilmeğim ve ters ilmeğim, pardon, ters ilmeğim ve düz ilmeğim var. Şimdi önce düz ilmeğimi alıyorum şişime. İlmeklerimi şişimden çıkardım. Sonra ters ilmeğimi şişime taktım. Sonra düz ilmeğimi şişime taktım. Düz ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum. Ortadaki düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar ters ilmeğimi ördüm. Burada düz ilmeğimi ve ters ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Ters ilmeğimi ördüm. Düz ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeklerimi ördüm. Şimdi hanımlar örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düzleri düz, tersleri ters örerek sırayı devam ediyorum hanımlar.
Evet hanımlar, örgümüzün ön tarafındayız. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeklerimi ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. Bakın burada düz ilmeğim var. En altta düz ilmeğin şöyle bakın takip ediyoruz. En alttaki ilmekten başlayarak ilmek alıyoruz. Bakın bu bir. Yukarıya doğru çekiyoruz. Hemen bir üst sıraya batıyorum. İkinci ilmeğimi alıyorum. 2. Hemen bir üst sıraya batıyorum. Üçüncü ilmeğimi alıyorum. Şöyle bu 3. Bir üst sıraya batıyorum. İlmek alıyorum. 4. Bir üst sıraya batıyorum. İlmek alıyorum. 5. Bir üst sıraya batıyorum. 6. 7. ilmeğim şişimdeki ilmeğim oluyor. 7. ilmeğimi de ördüm. Şimdi sıra ile ilk baştan başlayarak bütün ilmekleri şişimden geçirerek şöyle alıyorum. Evet. İpimi şöyle çekiyorum. Aradaki iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Bir tane düz ilmeğim var. Düz ilmeğimi örüyorum. Şöyle tekrar aradaki ters ilmeğimi örüyorum. İpimi diğer tarafa alıyorum. Bakın. Düz ilmeğin en dibindeki ilmekten başlayarak ilmeklerimi alıyorum. Bu bir. Bir üst sıradan ilmek alıyorum. 2. Şöyle düzeltebiliriz. Bir üst sıradan ilmek alıyorum. 3.
Bir üst sıradan alıyorum 4. Bir üst sıradan alıyorum 5. Bir üst sıradan alıyorum 6. Yani buradaki sıraların hepsinden sıra ile birer tane aldım. En son şişimdeki ilmek 7. En baştaki ilmekten başlayarak sıra ile şöyle ilmeklerin üstünden geçiriyoruz. İpimi çekiyorum. Tekrar aradaki ters ilmeklerimi örüyorum. Şu şekilde. Aynı işlemi tekrar burada da yapıyoruz. Bakın düz ilmeğin şöyle en dibinden başlayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sırayla hepsini ilmeklerin üstünden geçiriyoruz. Tekrar 2 tane ters ilmeğimi örüyorum. Aradaki bir tane düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar 2 tane ters ilmeğimi örüyorum. İpimi diğer tarafa alıyorum. Aynı işlemi burada da yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, şişimdeki ilmeğim 7. Sıra ile ilmekleri tepesinden geçiriyoruz. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Evet. Şöyle. Şimdi hanımlar tekrar Düz ilmeklerimi ördüm. Bu topladığım ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şöyle. Buradaki iki tane ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bu ortadaki ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar düz ilmeklerimi örüyorum. Bu aradaki topladığım ilmeğimi de düz olarak ördüm. Aradaki düz ilmeklerimi örüyorum. Tekrar ortadaki ters ilmeğime geldim. Ters ördüm ve diğer ilmeklerimi düz örerek devam ediyorum. Şimdi örgümün ön tarafındayım hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeklerimi örüyorum. İpimi diğer tarafa aldım. Bakın şimdi bu ortadaki düz ilmeğim var. Bu ilmeğin hemen bu değil ikinciye. Yanları yaparken en diptekine batıyorduk. Şimdi diptekine değil bir üsttekine batıyoruz. İlmeklerimizi topluyoruz. Şöyle. 1 2 3 4 5 6 7. Ortada 7 tane topluyoruz. Şişimdeki ile beraber 8 tane oluyor. Şimdi bunları şöyle en baştan başlayarak sıra ile ilmeklerin üstünden geçiriyoruz. Aradaki ters ilmeklerimi örüyorum. Tekrar bakın. En alttaki değil bir üstteki ilmeğin içinden batarak ilmek almaya başlıyorum. 1, bir üsttekine batıyorum. 2, bir üsttekine batıyorum. 3, bir üsttekine batıyorum. 4, 5, 6, 7. Şişimdeki ilmeğim 8. En baştan başlayarak ilmekleri şöyle diğer ilmeklerin üstünden geçiriyoruz. Tekrar kenardaki ters ilmeklerimi örüyorum. Bakın hanımlar, şöyle. Şimdi örgümün arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet hanımlar, modelimizi bitirmiş olduk. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Bir üst sırada da sırayı kurulumunu göstereceğim hanımlar. Şimdi bakın. İlk ilmeği örmeden aldım. Ters ilmeklerimi örüyorum. Şimdi hanımlar bakın, bu ortadaki, bunu topladığım ilmeğim. Şimdi bundan sayarak bunu örüyorum. Bundan başka bakın, bunu ördükten sonra 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ters ördüm. İpimi diğer tarafa aldım. 1, 2, 3. Aynen buradaki gibi 3 tane düz ilmeğimi buraya kurdum. Tekrar ipimi bu tarafa alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 6. ilmek bu modelin tepesindeki ilmeğe denk geliyor. Bu şekilde diğer sıranın da geçişini yapacaksınız hanımlar. Sıra tekrarı ile devam edeceksiniz. Şöyle bakın hanımlar, şimdi model bu şekilde.
Evet. Şöyle bütününü göstereyim. Bu şekilde sıra tekrarı ile modelimize devam edeceksiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.